Bitti. İyi ya, on beş dakikalık videoyu. Ananın biri elli lira daha göndermiş. Ananın biri biraz çılgın biri. Tabi tabi inandık. Şaka bir yana seviliyorsunuz. Güzel yayıncılar demiş. Çok teşekkür ederim desteklerin için. Çok sağ ol. Kesene bereket. Bir saatte izledik. Olabilir abi, olabilir. Ben yayıncıyım. Bunu on beş dakikada izleyeceğim diye bir şey yok. Yani yayıncı olmaya çalışıyorum. <laughs> Hele. Chess. Ne şarkısıydı bu? Bunu da bilelim. Barkıncı doğum günü. <laughs> Niye sürekli doğum günü kutluyor ya? Delireceğim ya.
Стой, не глупи, взвешивай свои деяния.
O kaza yaptı kanka.
Брат, не тупи, дым затуманил сознание.
Mon cœur est étranger, la musique le change toujours. De notes noires
Ya bu nasıl iki K? Pikselleşme var bunda ya. Baksana şuraya ya. The Skylands Diyarbakır'la katılmış. Hoş geldin aramıza.
et blanches.
Toplantı ne zaman bitiyor ya? Bu biraz sıcak oldu.
Ces chansons que pleure ma voix.
Ne oluyor? Gerçekten doğum günü beni kırdı. Barkın harbi doğum günü mü bugün? Kardeşim doğum günü kutlu olsun Barkıncığım. Umarım yeni yaşın sana ee, <clears throat> Öncelikle sevgili Barkın kardeşim, doğum gününü en içten dileklerimle kutlarım. Kardeşim, umarım yeni yaşın sana bol bol sağlık, huzur, mutluluk, başarı getirir. Lanı sikeyim. Red Dot mu bu? Hmm. Abi ben kendi fikrimi düşeceğim derken onu kastetmiştim. Urfa içi pasif anladım. Ey Allah'ım ya. Bunlar da şey değil mi ya? Ters gülücük. Niye herkes bir arada ya? Mayra'nın ne işi var burada? Aslan ne yapıyor ya? Our heroes return. Our hero, our hero claims a warrior's heart. I'll tell you, I'll tell you the Dragon Ball. Güzel ya. Deli Bal şarkısına geçelim. K Y K diye okuduğun için abone olduğuma pişmanım. Oğlum K J K K K J Ne garip isimler koyuyorsunuz ya. Ki Ki Kay Ki Kay Kay A Kay Kay lan senin adın.
Bugün R P olacak mı abi?
Niye bu kadar uğraştım ki? Hoş geldin. Mat üç lira göndermiş. Bugün R P olacak be abim. Saru gireceğim.
Deli baldayız, sen bir bizi sorma. Gözlerimizde bizim Esmeralda. Kimi zaman laflama, kimi zaman oyna. Düzenimiz iyi bizim, hadi eyvallah. Deli baldayız, sen bir bizi sorma. Gözlerimizde bizim Esmeralda. Kimi zaman laflama, kimi zaman oyna.
Biraz az mı ya?
Düzenimiz iyi bizim, hadi eyvallah.
İyiymiş.
Deli balda disco, club ve bir de eko. Canlı müzik akaraga, kimi zaman tekno. Sert ol aşağıda illegal ya da al içkini gevşe biraz, sakın bize ters olma ha. Sakın ha çıkamazsın yarına, çünkü sırtımızda kaya uraz, belki çaça burak alır yaka paça aga ya da bol para ver bize alsan olacak.
Kay yana, sarı geldi baba dayrana. Mekanımız deli bal, gerek yok ki sormana. Ruhumuzla beraber atıyoruz nara. Rest in peace doğa, bu bize büyük bir yara. Deli bal aşk, deli bal üzün, deli bal is, deli bal ün.
Aga F.
Deli bal gece gündüzüm, bu size son sözüm. Bu işin özü kardeşlik, aşk ve aile albümüm konu düğün. Deli baldayız, sen bir bizi sorma. Gözlerimizde bizim Esmeralda.
Gözlerimizde bizim Esmeralda.
Kimi zaman laflama, kimi zaman oyna.
Aklımda kaldı direkt.
Düzenimiz iyi bizim, hadi eyvallah.
Batuhan'cım hoş geldin. T R B'lerimize katılmış.
Deli baldayız, sen bir bizi sorma.
Batuhan B S T N C.
Gözlerimizde bizim Esmeralda. Kimi zaman laflama, kimi zaman oyna. Düzenimiz iyi bizim, hadi eyvallah. Rodri Kerem Arslan Acevar Kasmam Şahaba bir para deve selam. Efe garibanın yüzü gülücü mü bizde görücü mü? Beço zehir beyin sorun çözücü öncü sövücü. Saru derin mevzu boğuluyor geren. Miko bas gaza kaçıyor seni her gören. Kas gücü altan vurdu mu da deviren. Miye Eylül aşkım ruhlarına güç veren. Deli baldayız, sen bir bizi sorma. Gözlerimizde bizim Esmeralda. Kimi zaman laflama, kimi zaman oyna.
Yap bir twerk.
Düzenimiz iyi bizim, hadi eyvallah. Deli baldayız, sen bir bizi sorma. Gözlerimizde bizim Esmeralda. Kimi zaman laflama, kimi zaman oyna. Düzenimiz iyi bizim, hadi eyvallah.
Biraz geri alıyorum senin için. Nasıl? Ne bu? Güzel olmuş ya, ben bayağı beğendim, ellerine, ağzına sağlık. Linki atıyorum arkadaşlar chat'e. Urfalı Neco iki lira göndermiş. Abi çok kaliteli yayıncısın, başarının devamını diliyorum. Bu arada Urfa içi pasif veren arkadaş aktifse bana ulaşsın.
Sessizlik lütfen.
Aleykümselam. Kalablıklar içerisinde Beço'yu arar. Bak şimdi sözleri iyi dinle, sözleri iyi dinle. Hangi mod attı bana bu klibi? Alsanıza yetkilerini. O kadar hazırlanmıştık.
Sessizlik lütfen.
Rica, evet, sessiz lütfen.
Karar ver artık kimi daha çok sevdiğine.
Şimdi beş şarkının beş öyle ne alakası var? Bana biri buna devam bölmüyorum, devam ediyorum.
Kararsız olma, sen üzme herkesi.
He? Oturayım. Oturayım.
Hiç alakası yok.
Allah!
Kim üzmüşüz bugüne kadar?
Kalbinde kim var, o mu yoksa ben miyim?
Kaan Bey bağırmasanız mı?
Susun.
Bilemem.
Bilmek isterim, yolumu çizeyim.
Bilemezsin. İstediğin yolu çiz.
Sen de üzgünsün bu
Sakin oğlum, sakin.
Cevap veriyorum şu an.
hayattan, hem de nasıl bir kalp, iki kalp nasıl yaşar?
Hiç üzgün değilim. Bir alakam yok. Gayet güzel yaşar.
İki kişi seven iki defa ölürmüş, bir kalp yalnız bir kalbi düşünürmüş.
Evet. Alakası yok. Ayaktayım. Yıl bit- bitmedim. Yıl, yıldıramazsınız lan beni. Alakası yok. Aksini kanıtladık.
Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes de üzgün.
Hiç alakam yok. Olabilir, umurumda değil. O kim?
Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes çok üzgün.
O olabilir. Alakam yok. Olabilir. Beni bağlamaz.
Gözler beni arar, kalbim onu düşünür. Tercih yap sonra üç kalp birden ölür.
Üç kalp birden ölecekse ben ne bir tercih yapıyorum.
Görülmemiştir böyle aşk, İnan dünyada. Ne biçim sevgi, üç kalp bir arada.
Öyle. Biz de böyle.
Sen de üzgünsün bu hayattan, hem de nasıl bir kalp, iki kalp nasıl yaşanır? İki kişi seven iki defa ölürmüş, bir kalp yalnız bir kalbi
Ayaktayız. <laughs> Next abi, next. Ben kötü bir insan değilim. Ben sana şu anda bak şu anda Beço'nun bu bak Beço'nun bu şarkının sözleri hakkında o an ben burada yayında olmadığım için yansıtamadım.
Yayında iyi yayınlar, bir sorum olacaktı, Nalan'a hediye alacaktık, iyi ne oldu?
Şu an chat'e onları aktarıyorum. O an Beço ne hissetti? Bu kadar.
düşünürmüş. Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes çok üzgün.
Ha, hiç üzgün değilim. Olabilir. Hatta iç ses. O da üzgünse bana ne?
Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes çok üzgün.
Alakam yok dedim az önce sana. Daha sık konuşacak mısın? Hiç üzgün değil. Gayet eğleniyor.
Ah sen üzgün, ah
Değilim. Hala bana üzgün diyor ya.
o da üzgün, yapma herkes çok üzgün.
Ah sen üzgün, ah
Ya arkadaki çocuk şu Laid Off otuz beş kere duygusuz bir ifadeyle bakıyor dedi.
Ulan bu şarkıda Beço erimediyse adam değilimdir neyse.
Bütün çıkan şarkı söyleyen herkese duygusuz ifadeyle baktı.
A T F G F G C G H C H T G C K H.
Can sahneye çıktı. Aşk dolu bakışlarla Can'ı izliyor yazmaya başladı.
üzgün, o da üzgün, yapma, herkes çok üzgün.
Can'ın modu mu? Harbi mi?
Ağzına sağlık.
<laughs>
Harika.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Çok iyiydi.
Ha, bir
Teşekkür ederim.
İnanılmaz bir performans.
Bravo vallahi.
Aynen.
Bir de işte Tuğkan abinin bir performansı vardı da. Ne yaptı öyle ya? Tamam mı? Bir daha bence izlemeye gerek yok. Zaten anladık mesajı. Ee, bu arada Tuğan ağzına sağlık. Gerçekten çok harika bir sesin var. Buradan ses tellerini kutluyorum. Ee, umarım hayatın boyunca böyle güzel şarkı söylersin. Mesela. <clears throat> Ne demiş o? Anonim biri Anonim biri diyelim elli lira göndermiş. Ulan bu şarkıda Beço erimediyse adam değilim de neyse demiş. Hiç alakam yok, alakası yok. Beço gayet, gayet orada bak dimdik duruyor kardeşim benim. Nerede burada? Şurada bir yerde. Mor saçıyla dikkat çekebilir.